Herkese Analist Arenası'ndan merhabalar. Sadullah hoş geldin.
Hoş bulduk İbrahim.
Ee, bu hafta gündemimiz oldukça karışık. Senin de e, hepimizin de takip ettiği üzere e, burada birlikte yorumlayalım. Tabii öncelikle hani kronolojik olarak bu hafta neler yaşadık, önemli gelişmeler nelerdi? E, elbette ki İsrail-İran gerilimine değineceğiz ama e, öncesinde bir mavi bilançosu geldi.
Tabii haftaya onunla başladık.
Haftaya onunla başladık. İstersen bu taraftan e, bir başlangıç yapalım. Bir, kısaca bir mavi bilançosunu değerlendirelim.
Olur.
Devamında da e, hem küreseldeki gelişmeleri hem Merkez Bankası'nın atacağı adımları ki haftaya da biliyorsun oldukça kritik bir hafta olacak bizim için de.
Evet.
E, Nitekim bununla beraber Borsa İstanbul'un bulunduğu seviyeleri de konuşacağız. Aşırılık bölgelerine geldiğinde konuşacağız. Öncelikle mavi bilançosuyla ilgili senin görüşlerini alalım.
Evet, yani biz bir değerlendirme notu attık e, ayın on birinde.
Web sitemizde de var zaten, oradan da açtım.
E, aynen web sitesinde de var. E, beklentileri karşılayan bir bilanço oldu aslında. Yani on milyara yakın bir e, ciro tahmini vardı. E, FAVÖK e, iki milyara yakın bir FAVÖK vardı. E, sekiz yüz
yüzde yirmi kabaca marj orada korunuyor.
Aynen. E, sekiz yüz kırk milyonluk da bir net kar açıkladı. Net kar bir, biraz beklentilerin üstünde kaldı. İşte FAVÖK ve ciro net beklentilerin biraz altında kaldı. Gayet kabul edilebilir. Marjlara baktığımızda da marjlar da e, aslında şeyde sektörün üstünde kalmaya devam ediyor. Ve e, zorlu bir süreçte de e, oldukça iyi seviyelerde kalmaya devam ediyor. Yani E, operasyonel marjlar bir önceki yılın bir önceki çeyreğe göre iyileşti. Geçen yılın aynı dönemine göre biraz baskılandı tabii ki.
Evet.
Yani bu da makul karşılanabilir ama brüt kar marjı yüzde elli iki nokta iki, e, FAVÖK marjı yüzde yirmi buçuklarda, net kar da yüzde sekiz nokta altı net kar marjıyla çalıştı. E, şirket hem içeride nasıl bir dönemden geçiyoruz? Ekonomik aktivitede yavaşlama var. E, perakende.
Giyim perakende de aslında bundan en çok etkilenebilecek grup.
Tabii ki, kesinlikle.
Yani gıda perakendenin alternatifi yok, tüketilmesi zorunlu ama insanlar giyim alışverişlerini ister istemez erteleyebiliyor.
Evet.
Ama biraz enflasyon korkusu da olabilir.
Tabii ki.
Yani fiyatlar artmadan ihtiyacımı, hani bu hep konuşulan bir şeydi belki yıllardır ama nitekim burada da o ilk çeyrekte yaşanmış gibi gözüküyor.
Aynen. Evet.
Hep ilk çeyrekte bunun biraz telaşı oluyor aslında.
Tabii, aynen, aynen öyle. Ee, biraz marj baskısı var. Yani maliyetler kaynaklı tabii ki doğal olarak. Ee, ama ona rağmen dediğim gibi yani hem bu dönem için iyi e, marjlar hem de sektörün de kendi rakiplerinin de üzerinde marjlarla çalışıyor şirket.
Ama reel daralma burada görüldü geçen yılın ilk çeyreğine göre.
Evet, o da bir gerçek.
Orada
Ee, şirket zaten yıl sonunda iki bin yirmi beş tahminlerini açıklamıştı. Düşük orta tek haneli, yani işte yüzde üç yüzde beş arası bir reel büyüme bekliyor. Enflasyon muhasebesi dahil.
evet.
E, FAVÖK marjının on yedi buçuk üzeri olmasını bekliyorlar. İlk çeyrekte dediğim gibi yirmi buçuktu. E, ikinci çeyrekte biraz baskılanabilir bu. E, ama yılı on yedi buçuk üstünde tamamlaması e, gayet kabul edilebilir. E, Geçen sene de buna yakındı yanlış hatırlamıyorsam. on sekiz küsürlü bir seviyede kapat, FAVÖK marjıyla tamamlamıştı.
Evet.
E, iki bin yirmi beşte de yirmi tane içeride yeni mağaza açacak. on beş mağazada metrekare büyümesi, sekiz tane de Kuzey Amerika, Kuzey Amerika'da e, mağaza açacak. Orada biraz Kuzey Amerika'ya biraz önem veriyor şirket, biliyorsun sen de.
Evet.
E, metrekare Aynen.
Online tarafı da çok destekliyor orada da.
Metrekare büyüme stratejisini çok uzun zamandır yapıyor. Yani şimdi burada mesela yirmi şirketin bu arada dört yüz e, küsür mağazası var. E, şimdi yirmi mağaza açacak, sekiz tane de yirmi sekiz tane açacak, ya çok az açıyor gibi düşünülebilir ama on beş mağaza büyümesini de hesaplayınca aslında yine e, toplam mağaza büyüsü, büyümesi yüzde onluk bir e, büyüme e, yapacak yani şirket.
Bir mağaza açmış kadar olacak.
Metrekare büyümesi için de bu stratejiyi çok uzun zamandır yapıyor Mavi. Bunun ana sebebi de şu, e, mağazaların metrekaresi büyüdükçe e, metrekare başına ciroda ciddi bir artış oluyor.
Evet.
E, yani büyük büyük metre büyük mağazalarda e, gelen misafirlerin çok daha uzun süre vakit geçirmesi ve bunu bir noktada e, alışverişe, tüketime tetikliyor. O da o marjlarda, o mağazalarda daha verimli çalışıyorlar. Bu stratejiyi uzun zamandır uyguluyor şirket. E, son olarak tabii ki uzun zamandır ben daha önce de konuştuk seninle de biliyorsun. E, bu kadar güçlü net nakitiniz var.
Evet.
E, temettü veriminiz aynı seviyelerde kalıyor. Yeni büyük bir yatırım yok.
Neden pay alımı yapılmıyor?
E, hisse e, zirvenizden yüzde elli uzaklaşmış. E, na, neden bekliyor?
Neden pay alımı yapılmıyor?
Neden geri alım yok? Özellikle on dokuz Mart'ta e, geri alım süreçleri ciddi kolaylaştırılmıştı bir. E, şirket nihayet nihayet dahil oldu.
Şirket de dahil oldu burada.
bir milyar T L'lik bir pay geri alım programı açıkladı.
E zaten şirkete baktığımızda dört nokta iki milyarlık bir net nakdi var. Hani çok da böyle zorlayacak bir durumda da değil.
Tabii. Değil, asla değil.
Nispeten aslında hep konuştuğumuz böyle bir pay azaltımına da dönerse o alınan paylar örtülü bir temettü gibi hisse başı karı arttırıcı bir unsur olarak da karşımıza çıkabilir.
Tabii ki. Çok daha verimli olur. Aynen öyle.
O anlamda da önemli. Ki Mavi aslında hani defansif konumunu biraz korumuş. Özellikle hani bizim burada fiyatlamada gösterdiğimiz gibi hani relatif Borsa İstanbul'a göre, hani nitekim Borsa İstanbul <coughs> endeksindeki performans geri gelirken Mavi'nin hemen hemen burada bir yüzde otuz fark attığını da görüyoruz. Yani endeksten pozitif ayrışmış ama sen de dediğin gibi aslında hani zirve fiyatlardan da ciddi bir.
Evet. Tabii ama Ocak başından itibaren iki bin yirmi dört Ocak'tan bakarsak yani.
Evet. Son bir buçuk yıla baktığımız zaman öyle
Aynen. Yoksa hisse e, neredeyse bir yıldır e, çok da iyi günler gelmedi.
bir şey yapamadı.
Aynen geçen yılın ortasından itibaren e, bayağı sert düştü.
Beni şu şaşırttı. Yani hani bir bilançolar biliyorsun hep yoğun geliyor. Zaten böyle büyük şirketlerin finansallar da bir baskı unsuru oluşturduğu için yani iyi gelen bilanço da gözükmüyor. Yani nispeten iyi gelenin de biraz fiyatlanması gerekiyor.
Evet.
Mavi'nin bence burada artısı şu. Hani bilanço dönemi farklı olduğu için biraz biraz sakin dönemde piyasaya böyle bir bilanço gelmesi ki o günkü hareketliliği de canlandırdı.
Evet, sakin dönemde. Katılıyorum. Katılıyorum. Tavan oldu.
Yani hani bunu birçok şirkette görmek gerekiyor aslında böyle peyderpey.
Evet.
Yani biraz piyasa o gün mavi konuştu, ertesi gün başkasını konuşmalı gibi Ama üç yüz şirket bir anda bilanço gönderince
O da maalesef bizim bilanço e, şirketlerin alışkanlığı diyelim. Yani son güne bırakıyorlar biliyorsun.
evet, son gün hepsi son gün geliyor.
Konsolide olanlar, konsolide olmayanlar.
O gün zaten piyasa ne alıp ne satacağına karar veremiyor. Bu anlamda da bence e, biraz daha iyi oldu yani en azından mavinin fiyatlamasına da.
Öyle bir avantajı var.
E zaten düşük çarpanlar hani üç nokta iki idi o günkü firma değeri FAVÖK.
Tabii şu an üç buçuklarda firma değeri FAVÖK.
Ki burada son beş yıllık çarpanlarına baktığımızda dört dört buçuk civarında ve yüzde yirmi beşlik orada bir iskonto gözüküyor geçmiş çarpanlarına göre.
Evet.
Makul çarpanlar diyebiliriz. Zaten net nakit pozisyonunda gayet de defansif e, konumda.
Reel büyüme de devam ediyor bu ortamda. Bu da unut, unutmamak gerekiyor bunda.
Büyümekten de büyümekten de kaçınmıyorlar. E, bu anlamda e,
Beğendiğimiz, pozitif olarak yorumladığımız e, aynen mavi.
bir tane bilançoyu da bu kötü havada en azından e, başlangıçta olumluyla konuşalım.
Tabii. Biraz bence bu geri alımlarda başlarlarsa hisse üstündeki baskı e, azı kalkacaktır diye düşünüyorum.
Azıl.
Evet, ikinci başlığa geçelim istiyorsan.
İkinci başlık e, T C M B'nin
Fiili faiz indirimleri başladı diyelim mi?
artık e, tabii yani faiz indirimlerinin öncü göstergeleri başladı ki e, hani ben burada Merkez Bankası'nın sitesinden de paylaşıyorum. E, Aralık'ta biliyorsun e, faiz indirimi olmadan önce yüzde elli idi e, burada fonlama maliyetleri de.
Evet.
Nitekim e, işte azalış başladı. İlk faiz indirimi geldikten sonra bu kırk yedi buçuk seviyesine e, geriledi. Devamında tabii e, yeni yılın başında artık sonunda Ocak ayının sonuna doğru da kırk beşlerle fonlama maliyetleri indi.
Hı hı.
Aslında böyle sirkülasyon güzel bir hani döngüye otopilotta değildi ama hani piyasa koşulları da buna el veriyordu faiz indirimine.
Evet.
kırk iki buçuğa geldik. E, tabii burada e, işte Mart e, yirmi birden sonraki e, fonlama maliyetlerinde bir artış yaşandı. O günkü tavan e, kırk altıya yükseldi aslında e, diyebiliriz. E, nispeten bu tek günlük kırk iki buçuk burada görüyoruz ama aslında kırk altı ile biz faiz kararına kadar fonlamanın art, fonlama oranının arttığını ve fonlama miktarı aslında burada dikkat çekilmesi gereken konu. Yani önceden piyasanın ihtiyacı yoktu böyle bir likiditeye Merkez Bankası'nın.
Tabii.
Ama sıkılaşma adımlarıyla
Çünkü merkez döviz alıyor, T L veriyordu. Ee, piyasada zaten bir fazla oluşuyordu.
T L'nin yetersiz kalması burada e, yani tepe noktaya bakacak olursak bir trilyon liraya kadar aslında e, fonladığı bir e, rakam oluştu.
Buradan.
Nispeten bu rakam sonradan e, biraz zayıflama dönemine girdi e, ve fonlama maliyetleri de haliyle arttı ve e, Merkez Bankası politika faizini kırk altıya çektiğinde de e, üst bant burada kırk dokuz oldu.
Evet.
E, Haliyle bu sefer daha da sıkı duralım diyerekten de bu bandı yukarı çekmişti. E, Son üç aylık döneme gelecek olursak Yani kırk altıdan biz çok fazla göremedik. Çok kısa süreli gördük ve kırk dokuzda piyasa fonlanıyordu. Burada da kritik nokta şuydu aslında. İşte haftalık mı gecelik mi e, konusuydu. Ki işte hem faiz kararına yakınsama hem ılımlı bir e, burada Mayıs enflasyonunun da gelmesi
Artık kırk dokuza gerek yok. Merkez bunun sinyalini veriyor.
bunun sinyalini verdi. E, haftalık pencerede de limitleri arttırdı.
Tabii repolara.
Repo limitlerini arttırdı.
E, dolayısıyla fonlamada üç puanlık bir iyileşme, üç puana yakın bir iyileşme oldu.
İlk gün çok sınırlı gördük, ikinci günde sınırlı gördük ama kırk sekizden kırk altı nokta on bire aslında üçüncü günde e, piyasa ortalamada bunu hissetmiş oldu ve fonlama miktarı da düşüyor. Yani biz bir trilyon liraları gördüğümüz günlük fonlamalarda özellikle e, işte on iki Haziran dünkü rakamlarla baktığımızda üç yüz on üç milyar liraya gerilediğini gördük.
Evet. Evet.
Burada da ihtiyaç da azalıyor. Bir yandan da zaten e, rezerv artışını da e, izledik. Tekrardan işte yüz elli milyar doların üzerinde bir iki buçuk milyar dolarlık bir artış da biz e, geçen hafta itibariyle görmüş olduk. Haliyle bunun da verdiği bir rahatlama var. Her ne kadar işte bu oran, yani bu görüntüde Haziran'da bir faiz indirimini beklemesek de aslında bir Temmuz'a da ön hazırlık gibi burada bir kırk altıda normalleşme bir süre ve piyasanın ihtiyacının da burada belirginleşmesi aslında hani ne kadar T L ihtiyacı var. Bunu da gördükten sonra artık tekrardan faiz indirimine zaten enflasyonla mücadele teması başta olduğu için biliyorsun yani çok şaşırtıcı ve olumlu bir Mayıs enflasyonu da aldık.
Evet.
Ki Haziran itibariyle de aslında içinde bulunduğumuz dönem daha da iyi bir sürece evriliyoruz.
Daha da iyi olabilir. Aynen.
Hani gıda fiyatlarında bir azalış gördük. Çok hani şaşırtıcı noktada aslında. O da destekleyecek muhtemelen yaz sezonunda.
Hı hı.
Artı turizm sezonunda başlamış olması da turizm gelirlerini arttıracak. Yani makro tarafta içerideki o türbülansın geçtiği, toparlanmanın gözüktüğü, Merkez Bankası'nın da gevşeme adımlarına ufaktan başladığı bir döneme evriliyorduk.
Kesinlikle. Aynen. Buna göre. Aynen. Sıkılığı dengeleme diyelim. Ee, aynen.
Tıkılık, evet.
Reel faiz vermeye devam edeceğiz ama bir reel faiz, verilen reel faiz oranı biraz azalabilir. Ee, ki bu kadar sıkı kalmaya gerek yok artık bu enflasyon oranlarıyla. Ee, kırk altı fonlamayla birlikte e, önümüzdeki hafta bir faiz indirimi beklemiyoruz ama kırk dokuz üst bandı kapatacaktır.
Evet.
Asimetrik koridor tekrar asimetrik hale gelecektir. Gecelik kırk yedi buçuğa inecektir. Temmuz'da da e, üç yüz baz puanlık e, bir indirim bekliyoruz. Haziran ayı enflasyonundan sonra e, diyelim.
Oradan istersen hani güncel
Son başlığımız, son bugünün, dünün ve bugünün konusu.
bugünkü şok, yani cuma günkü sabah şokunun e, detayları.
Evet. Sonunda vurdular mı diyelim, yoksa zaten düzenli olarak vuruyorlar mı?
Aslında şöyle yani İsrail İran'dan yani biliyorsun işte Amerika'nın orada bir desteği zaten var.
İran'a, İsrail İran başlığı. Evet.
İran'ın İsrail'in aldığı güç var. E bir yandan aslında burada çok olumlu da bir hava vardı yani fark ettik yani. Biz neyle başladık? Trump'ın göreve gelmesi bize neyi işaret ediyordu? İlk önceki yayınlarımızda ne konuşuyorduk? İşte Rusya-Ukrayna'da savaş biter.
Evet.
Orta Doğu'daki ateş e, nispeten iyice azalır.
Hı hı.
Ateşkesler kalıcı hale gelir. E, tabii biz bunları konuşurken bir yandan işte ticaret gerilimlerinin arttığı o döneme e, geldik ve Tamam, bir noktada tırmandı ve işte Çin'le anlaşma başladı. En büyük parametrelerinden biri oydu.
Evet.
İşte Avrupa ile bir ileri bir geri gidip e, duran bir Amerika. İngiltere zaten minimum tarifeden e, orada fiyatlanıyordu.
Evet.
E diğer taraftan hani Türkiye'yi çok fazla etkileyen bir durum yoktu. Türkiye de o sınıftaydı. E, ticaret savaşları anlaşmalara doğru dönmüştü.
Evet.
E, diğer taraftan yani iyimserlik de vardı ama tabii bunların bütün tırmanışlığı e, biliyorsun yani altın fiyatlarını nereden nereye getirdi yılbaşından beri.
Tabii.
E,
Son başlığımız buydu. Buraya geldik artık. Bunlar da İsrail'de vurdu en nihayetinde. Ama geçen sene de vurmuştu.
Yani helikopter düştü. Ee, orada biliyorsun işte bunun da o taraftan olabileceğiyle ilgili e, yine konular vardı. Yani aslında İran e, konusu hep gündemde ama İran hep çekimsel kalmaya da devam eden de bir yerdi. Yani alelen biz saldıralım modunda değillerdi.
Evet.
Ki e, işte Avrupa Birliği ile işte Amerika ile bir yandan da işte nükleer süreci de bir noktaya getirelim, anlaşalım. E, Ama tabii bu gerilim onu da tırmandırdı. Yeni nükleer işte santral kuracağız. İşte
Yıksanız da yapacağız demişlerdi dün. Ee, gece de bombalar düşmeye başladı.
bombalar düştü. E, sözlü bir misilleme adımı geldi.
E, aynen. E, İran da tabii karşılık verecektir ama e, hasar da alıyorlar bir yandan.
Muht yani
E, en nihayetinde bu olaylar e, bizim başımıza ne kadar daha fena bela olur. E, çünkü yine biliyorsun ki e, bir yerde bir savaş, bir çatışma, jeopolitik gerginlik varsa en çok düşen borsa, Borsa İstanbul olur.
tabii Güney Kore ile Kuzey Kore bile birbirine girse en fazla o gün biz düşebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen öyle. Türkiye çünkü oraya destek askeri şey çıkartabilir.
İşte Pakistan, Hindistan mevzusunu yani onun gibi oradaki şirketlerimize olan tutumlar.
Aynen. Mesela. Evet, kesinlikle.
Ya maalesef tabii ki yakın coğrafya bizim bölgemiz ve bizim burada turizm dediğimiz alanda yani Türkiye'nin burada gerçekten hani güvenli bir alan olması gerekiyor. İster istemez İran'la komşuluğumuz bizi burada baskılayabilir ama hani dünyadaki piyasalara baktığımızda işte Avrupa'nın işte an itibariyle öğle saatlerindeyiz şu anda. İşte sabah yüzde ikilere, bir buçuk ikilere varan kayıplarını yüzde birlere sınırlandırdığını işte ama
Biz iki günde yüzde altıya yakın düştük.
evet yani e, o da enteresan bir durum. Yani tekrardan dokuz bin yüzlü seviyelere geldik. Bu da bir anda ne güzel hani enflasyon faiz indirimi fiyatlıyorduk.
Evet. Ve faiz indirimi fiyatlıyorduk.
E, ama bu aşırılık fiyatlaması olarak bunu nitekim değerlendiriyoruz. Yani bu da e, kısa vadeli belki e, bir sıkıştırma piyasadaki oyuncuların belki el sıkışıklığı da diyebiliriz ama
Ya Trump böyle e, sözünü kestim, kusura bakma ama yani sanki hep zaten benzer şey yapıyor.
evet.
Hani e, ihaleyi çok yukarıdan başlatıp daha sonra yani bunu işte senin işte az önce söylediğin işte e, tarifelerde de yaptı. E, işte Rusya ile olan e, ilişkilerinde de işte şeyle olan ilişkilerinde de Ukrayna ile olan ilişkilerinde de yaptı. İşte geliyoruz içerideki Amerikan iç siyasetinde de benzer hamleler yapıyor. E, burada da e, vurmayacağız, bir alakamız yok diyorlar tabii ki. Hemen Rubio açıklama yaptı ama e, bir noktada haberimiz de vardı diyorlar. Doğal olarak böyle bir şey olmaması mümkün değil zaten.
Evet.
Hani belki tekrar hafta sonu burada bir e, o Planlanan ama iptal olan görüşme yapılıp e, yeni bir sonraki hafta yeni daha ılımlı, e, sakin bir haftaya başlar mıyız sence?
Yani ben burada düşük de olsa evet o ihtimal de var ama hani İran tarafından da bir misillemenin gelebileceği nispeten hani daha sakin bir hafta olacaktır.
Hı hı.
Yani bugünkü şokla uyanmayız muhtemelen ama daha düşük frekansta da olsa hani olumsuz bir frekans olabilir.
Evet.
O da tabii bizim piyasamızı daha ne kadar düşürecektir. O da ayrı bir tartışma konusu elbette.
Herkesin aklında o soru. Sanki daha da düşemiyoruz gibi. Bugün yine dokuz bin altmış beşten bir reaksiyon var.
Evet.
Ee, o yüzden hani piyasa artık bunu da kanıksamış olabilir diye düşünüyorum açık konuşmak gerekirse.
Yani enerji fiyatları da e, hani sabah baktığımızda yüzde onun üzerin, üzerindeydi.
En büyük risk aynen. Yani Brent petrol.
yetmiş beş yetmiş altı dolarları görmüştü. Orada bir ılımlı yetmiş iki dolarlara geriledi. E tabii o bölgedeki hani enerji fiyatlarını çok normal yani etkilemesi zaten. E, böyle bir gelişme oldu. E diğer taraftan ons altın biliyorsun yani üç bin dört yüzü de geçti ama hani üç bin beş yüzü de geçmedi yani o tepeyi de görmedi.
Evet, yeni zirve yapmadı.
Ki nitekim orada da bir soğumayı takip ediyoruz. E, şu an itibariyle açıkçası hani burada evet hani piyasa için bir şoktu. Bu yaşandı. Daha düşük frekanslar e, mutlaka olabilir yani. Hafta sonu misilleme tekrarı gibi durumlar da olabilir. E, olsa da olmasa da hani borsa zaten en fazla düşen grupta olduğu için hani sınırlı risklerle beraber e, zaten faiz indirimine hazırlanan e, işte fonlama oranlarına da baktığımızda e, hazırlanan, enflasyon datasını iyi almış, önümüzdeki döneme en azından içerideki makro dengede bir noktaya gelmiş piyasanın yani dokuz bin yüzlerin çok artık olmaması gereken fiyatlar olarak değerlendirebiliriz.
Evet ya. Tabii burada kalmayacağızdır. Yani bu olaylar tabii ki yani devam ederse bir baskılanmamız gayet normal. Hani Brent için, e, petrol için en son şunu söyleyeyim. Yani altmış beş dolarların altındaydık. İşte dediğin gibi yetmiş beş dolarlara geldi üç gün içinde. E, bu Brent bütün petrol bütün dünya için risk. Yani ve iki defa e, OPEC'in arz artışlarına rağmen, Suudi Arabistan'ın arz artışlarına rağmen e, ve Trump'ın ve Amerika'nın da benzer şekilde, e, Trump bütün Amerika'yı zaten petrolü kuyusu açmak istiyor biliyorsun.
Evet. Evet.
E, dün Trump da söylemişti yani petrol fiyatından yükselişinden rahatsızım diye. Bu bütün dünya için enflasyonist bir risk.
Evet.
Ve merkez bankaları e, bu kadar enflasyonla mücadele buraya kadar gelmişken şimdi arz yönlü bir gelişme kaynaklı e, yani hiç kimsenin istemeyeceği bir senaryo.
Bunu dünya çok da kaldıramaz yani.
Trump da bunu söylemişti. O yüzden ben e, böyle bir şey olacağını, bu fiyatların buralarda kalıcı olarak daha yukarı gitmesine müsaade edileceğini de düşünmüyorum. E, bir noktada Trump tekrar bu işi soğutacaktır diye düşünüyorum.
Evet, devreye girecektir.
Evet.
E, diyelim. Yani hani burada ne öne çıkabilir? Hangi sektörler bence takip edilmeli? Biraz o tarafa da bakmak gerekiyor. Nitekim hani bütün piyasa aynı anda düşüyor ve bütün piyasadaki bütün şirketleri de e, bu gelişmeler aynı derecede olumsuz etkilemiyor. Ama aynı oranda negatif düşüşüne e, sebebiyet veriyor. E, tabii ki hani havacılığın burada biraz daha fazla baskılanması e, ihtimal dahilinde. E, bunu kabul edebiliyoruz en azından ama hani ne bileyim bankacılık sektörü için veya holdingler için veya sanayici için elbette ki petrol baskısı Genel etki alanında ama hani burada daha az etkilenmesini beklediğimiz ne olabilir? Biraz da o tarafa en azından yatırımcılar ilgisini oraya çevirsinler.
Evet, yani iç piyasada şöyle, yani hafta başında Haziran boyunca yaşadığımız olumlu fiyatlamanın e, çıkış noktası düşük enflasyon ve yeniden girdiğimiz faiz indirim döngüsüydü.
Evet.
E, dolayısıyla bugün işte holdinglerde, e, bankalarda, G Y O'lardaki e, sert satışlar bence e, bu olay sönümlenince tekrardan o piyasa o getirileri hızlıca geri almak isteyecektir diye düşünüyorum öncelikli olarak. E, bu olay geride kaldığında da en başta söylediğin gibi e, havacılık tarafı yine ilk toparlayacak sektör olacaktır.
Evet.
E, o yüzden şu an hani böyle e, karışık bir süreç var. Beklentilere göre e, burada tercih yapılabilir. Ama ana temel senaryo ilk söylediğim grubu etkiliyor tabii doğal olarak.
Diyerekten e, bu haftalık yayınımızı sonlandıralım. Umarız haftaya çok daha e, farklı şeyler konuşuruz, olumlu şeyler konuşuruz diyerekten e, hepinize iyi hafta sonları dileriz.